Hayata değer katan Serhatlı Yapı Denetim sunar.
Ruha TV ana haber bültenine hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Şanlıurfa'da sofraların vazgeçilmezi zeytinde sezon açıldı. Sıcak havaların satışları yavaşlattığı bu dönemde muhabir arkadaşımız Esin Tomar çıktı, esnafla görüştü. Vatandaşın sorunlarını, vatandaşın de bu konuyla ilgili görüşlerini aldı. Fiyatlar da geçen yıla neredeyse aynı seviyede.
Efendim, zeytin sezonu başladı. Türkiye'nin birçok bölgesinde olduğu gibi Şanlıurfa'da zeytin tezgahları yeniden doldu taştı. Toplandı, işlendi, tezgahlardaki yerini aldı. Biz de şu anda zeytin pazarındayız. Hem üretici hem de vatandaşlara mikrofon uzatıyoruz. Bu yıl zeytin sezonu nasıl geçti? Verim ve satışlar ne durumda? Hepsi Ruha TV ekranlarında.
Şanlıurfa'da zeytin sezonu başladı. Kent pazarlarında yapılan röportajlarda hem esnaf hem de vatandaş zeytine olan ilginin sürdüğünü ancak sıcak havaların satışları yavaşlattığını belirtiyor. Fiyatların geçen yıl ile benzer seviyede olduğu ifade edilirken yerli üretimde ise düşüş yaşandığı vurgulandı. Esnaflar bu yıl ürün bolluğu olmasına rağmen satışların beklenen seviyeye ulaşmadığını belirtti.
Geçen seneye göre verim nasıl sizce?
Bu sene daha verimi daha azdır, yani geçen seneye göre verim azdır bu sene.
Peki bu sene zeytin sezonu nasıl gidiyor?
Havaların sıcak gitmesinden dolayı ağır gidiyor.
Yani hava koşulları zeytin satışlarını etkiledi diyor.
Engelliyor yani. Şu an mesela geçen yıla rağmen o geçen yıl 11. ayda iyi satış yapıyordu. Havalar iyiydi, serindi. Bu sene sıcak gittiğinden dolayı satış ağırdır. O kadar satış olmuyor.
Peki vatandaş fiyatları ne diyor? Memnun mu yoksa şikayet eden var mı? Ne durumda şu an?
Fiyatlar şu an 70 ile 150 lira arasında oluyor. Normal yani, geçen sene de aynı fiyattı. Vatandaş herhangi bir şikayeti bulunmuyor.
Zeytin alışverişi yapan vatandaşlarsa fiyatların yüksek olmasına rağmen zeytinin sofradan eksik edilmediğini söylüyor.
Bu sene zeytin aldığınız fiyatları nasıl buldunuz?
Yani bu sene zeytin aldık. Valla biraz pahalı buluyoruz geçen seneye karşı. He. Geçen sene daha ucuzdu. İşte olmasa da olmuyor sofraların şeysi zeytin. He. İşte pahalı bir şey.
Peki zeytin alırken nelere dikkat ediyorsunuz? En çok hangi zeytin türünü alıyorsunuz?
O şey iki türlü halhallıdan alıyoruz. He. Seviyoruz onları. Biraz da siyah alıyoruz.
Bu sene bereketli bir yıl.
Karışık.
Fiyatlar çok uygun.
Ben her yıl buradan alıyorum. Ben Ankara'da yaşıyorum. Onun için hiçbir yerden almıyorum. Bura çok hem uygun hem güzel de zeytin geliyor. Aydın'dan geliyor, Antalya'da geliyor. Ondan sonra Urfa zeytini var. Artık bundan sonra Urfa zeytini millet alsın. Milli olsun, milli. Millet hep kendi memleketinde zeytin alsın. Niye dışarıdan getiriyor? Allah'a şükürler olsun. Yani her taraf herkes zeytin ekmiş. Ben çok seviniyorum. Urfa zeytini vazgeçilmez artık. Nasıl Urfa isotu vazgeçmiyoruz, Urfa zeytini de vazgeçmeyeceğiz.
Esnaf, Şanlıurfa'ya en çok zeytinin Hatay, Antalya ve Aydın'dan geldiğini vurguladı.
Hatay birinci bölge Hatay olsun. Ondan sonra Antalya, Aydın. Şu üç bölgeden yoğun bir şekilde zeytin geliyor. Bursa'dan da aynı şekilde. Bursa Gemlik. Yani her yıl Urfa'nın zeytini vardı. Nizip'in zeytini vardı. Bu yıl Nizip'inki kısadır, azdır. Urfa'da hiç tutmadı.
Peki sizce zeytinin en zahmetli kısmı nedir?
Kırması ve çizmesidir. El kırma, el çizmesi en zahmetli bölümüdür. Diğer şekilde de mesela su değişimidir. Yani mesela petlere koyduktan sonra 3-4 günde bir suyun değişmesi yani. Fazla bir zahmet yok da el kırımı bir de el çizme en büyük zahmeti.
Şanlıurfa'da kış sezonunun başlamasıyla birlikte gözler yeniden halı sektörüne çevrildi. Mikrofonlarımızı hem esnafa hem de vatandaşa uzatarak talebin bu yıl nasıl seyrettiği yerinde inceledik. Muhabir arkadaşımız Tevrat Gürer'in haberi.
Şanlıurfa'da kış sezonu başlarken gözler halı sektöründeki hareketliliğe çevrildi. Talep artıyor mu, azalıyor mu? Biz de durumu yerinde görmek için halı dükkanındayız. Kışlık halılara bu sezon talep nasıl?
Taleplerimiz iyidir. Geçen seneye göre biraz daha arttı. Kış sezonumuz başladı. Kalite kalite halılarımız var yani.
En çok hangi modeller tercih ediliyor?
Modellerimiz çok. Her çeşit modelimiz var. Açık renk, koyu renk, ince, kışlık modellerimiz çok. Çeşit çeşit modellerimiz var.
Düğün sezonları satışları etkiledi mi?
Tabii düğün sezonu yani çok etkilemedi ama yine de sezonumuz başladı. Düğünden düğüne, çeyizden çeyize her çeşit halılarımız var. Etkiliyor yani.
Metrekaresi ne kadara satılıyor?
Metrekaresi 90 liradan tutun 600 liraya kadar var. Bütçe bütçe, kalite kalite gidiyor yani.
Peki geçen seneye oranla herhangi bir artış ya da azalış var mı? Talep çok oluyor mu?
Ya hemen hemen aynı çok.
Buradan halı almak isteyenlere ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Ya şu an kış sezonudur. Kışlık halılarımız gider. Bir de yün halı olduysa daha iyi olur. Daha uzun sürede kullanılma, daha da geç yani keçeleşme olmaz.
Halı alırken daha çok neye dikkat edersiniz? Dikkat ettiğiniz şey ne olur?
Dikkat ettiğim şey halının alt kısmının Lastikli olmaması, dökülmemesi dikkat ederim. Ve halının inceliği ve kalınlığı benim için çok önemlidir.
Peki bir halının iyi olup olmamasını nereden anlarsınız?
Naylon olmadığını, pamuk şey olması lazım, naylon olmaması lazım halının, oradan anlarım. Halı sert olmayacak çok. Yumuşak olacak, kendini bırakacak yani.
Halı fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Mesela halı fiyatlarına göre 60, aynen modele göre değişiyor. 60-90. Evet, önem veririm. Çünkü sert halılar hiçbir zaman yani iyi değil. Daha gittikçe şey olur, basıcı olur. Ama kabarık biraz, çok fazla kabarık da olmayacak. Çok fazla.
Sezon zaten her kış sezonu, kışlık halılar mesela yazlık halı ve kışlık halı olarak ikiye bölünüyor. Kışlık halı alımı mesela devam ediyor şu an. Kışa daha girmemişiz ama sezon başladı. Her ikisi de sezonda mesela yazlık kışlık sezon olarak ikiye bölünüyor. İki sezonda da tercih ediliyor mesela. Yani az da olsa bir kıpırdama oluyor. Ama bu
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Ümraniye mitingindeki sözleri sonrası Cumhurbaşkanı'na ve kamu görevlisine hakaret suçlarından soruşturma açıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel hakkında İstanbul'un Ümraniye ilçesinde partisinin düzenlediği mitingde yaptığı konuşma nedeniyle resen soruşturma başlatıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel hakkında bugün ilimiz Ümraniye ilçesinde düzenlenen partisinin mitinginde yapmış olduğu konuşmasının bir bölümünde, İmamoğlu'nu çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik soruşturmaları yürüten yargı mensuplarımızı hedef alarak, Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaben, bundan sonra etrafındakine talimat verdiğine, bizimle uğraşan itine köpeğine sahip çık şeklinde sarf ettiği sözler nedeniyle, Cumhurbaşkanına hakaret ve kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret suçlarından reysen soruşturma başlatılmıştır. Cumhuriyet Başsavcılığımızca yürütülen soruşturmalar kararlılık ve titizlikle devam edecektir. Kamuoyunun bilgisine duyurulur. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, CHP Başkanı Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik ifadelerine tepki göstererek bu sözleri lanetliyoruz dedi. CHP Başkanı Özgür Özel'in Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük çirkin ve saygısız sözlerini lanetliyoruz. Özgür Özel'in Sayın Cumhurbaşkanımıza ve yargı mensuplarına dönük çirkin ve saygısız sözleri siyasi saldırganlıktır. Bu saldırganlığa siyaset ve hukuk zemininde en net karşılığı vereceğiz.
Hiç kimse muhalefet adı altında bu şekilde hezeyan dolu bir saldırıda bulunamaz. Bu siyasi saldırganlığın kötülük dolu şebekelerini çok iyi tanırız. Bu barbarlıkla bütün gücümüzle mücadele edeceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Özgür Özel, Cumhurbaşkanımızın bizim en net ve kesin kırmızı çizgimiz olduğunu gösteren siyasi ve hukuki cevapları alacaktır.
Bir tepki de Cumhurbaşkanı'ndan geldi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in sözlerine sert tepki gösterdi.
Siyasetçiler olarak saldırılar karşısında siyaset kurumunun itibarını da korumamız gerekiyor. Dün Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın hezeyanlarını hem kendi partisi hem de ülkemiz siyaseti adına inanın hicap duyarak takip ettim. Konuşan Türkiye'nin ikinci büyük partisinin genel başkanı mı yoksa ayarları bozulmuş hakaret otomatı mı maalesef belli değil. Türkiye böyle bir siyasi üslubu, böyle bir çiğliği asla hak etmiyor. Öte yandan şunu da hepimiz çok iyi biliyoruz. Zihin fukara olunca akıl ukala olur, dilinde freni boşalırmış. Ortada bakın gerçekten üzülerek söylüyorum. Zihni ile dili arasındaki bağ tamamen kopmuş, ağzından çıkanı kulağı duymayan zavallı bir şahıs var. Bu zat gün aşırı söylediği yalanlarla, önüne gelene attığı iftiralarla, meydanlarda savurduğu hakaretlerle giderek saldırgan hale geliyor. Yerel yönetimleri ahtapot misali saran suç örgütünün yolsuzlukları ortaya döküldükçe bu zat da panikliyor, çirkinleşiyor, kontrolü iyice kaybediyor. Biz elbette günden güne daha da seviyesiz ve sevimsiz bir hal alan bu dile, siyaseti enfekte eden bu zehirli söylemlere milletimizi mahkum etmeyiz. Dün zaten hem genel başkan vekilimiz ve parti sözcümüz hem de diğer arkadaşlarım bu zata hak ettiği cevabı onun düzeyine inmeden verdiler. Kendisine tavsiyem, biz az söyledik. O çok anlasın.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yol kenarında silahla vurularak öldürülmüş bir erkek cesedi bulundu.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iddiaya göre yoldan geçen vatandaşlar yol kenarında hareketsiz halde yatan bir kişiyi fark ederek durumu jandarma ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen jandarma ekipleri bölgeyi güvenlik çemberine aldı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde şahsın silahla vurularak hayatını kaybettiği tespit edildi. Yapılan incelemelerde ölen kişinin KY olduğu belirlendi. Jandarma ekipleri olay yerinde çok sayıda boş kovan buldu. Ceset, savcılık incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Siverek Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayın belirlenmesi için jandarma tarafından geniş çaplı soruşturma başlatıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde husumetli iki grup arasında bir evde çıkan kavgada bir kişi hayatını kaybetti, 8 şüpheli gözaltına alındı.
Edinilen bilgilere göre Siverek'te geçmişte aralarında husumet bulunan iki grup evde bir araya geldi. Sözlü tartışma kısa sürede büyüyerek silahlı çatışmaya dönüştü. Silah sesleri mahallede paniğe yol açarken vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede başından vurulan DÖ olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Siverek İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri, olayın ardından geniş çaplı bir operasyon gerçekleştirdi. Çatışmaya karıştığı tespit edilen 8 şüpheli, saklandıkları adreslerde kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Gaziantep'te meydana gelen feci kazada Ümre'den dönen yakınlarını karşılamaya giden ailenin bulunduğu otomobil silaj yüklü kamyona arkadan çarptı. Kazada 3 kişi hayatını kaybetti.
Kaza gece saatlerinde Gaziantep-Kahramanmaraş Karayolu yakınlarında yaşandı. Edinilen bilgiye göre Nuri Akkurt idaresindeki otomobil, önünde seyreden AC kontrolündeki mısır silajı yüklü kamyona arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil hurdaya dönerken sürücü Nuri Akkurt, annesi Rahime Akkurt ve akrabası Cemile Akkurt olay yerinde hayatını kaybetti.
Kazayla ilgili ortaya çıkan detay yakınlarını yasa boğdu. Hayatını kaybeden 3 kişinin cenazeleri Gaziantep Adli Tıp Kurumu'ndaki işlemlerin ardından yakınlarına teslim edildi. Cenazelerin Kahramanmaraş'ta defnedileceği öğrenildi.
Kuzey Marmara Otoyolu'nda geri manevra yapan tıra arkadan gelen kamyonet çarptı. Feci kazada bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı.
Kuzey Marmara Otoyolu'nda edinilen bilgilere göre, tırın sürücüsü Arnavutköy ayrımını kaçırınca otoyol üzerinde durarak geri geri gitmeye başladı. Bu sırada arkadan hızla gelen kamyonet tıra çarptı. Çarpmanın etkisiyle kamyonetin ön kısmı hurdaya dönerken araçta bulunan yolcu sıkıştı. İtfaiye ekipleri araçta sıkışan yolcuyu uzun uğraşlar sonucu bulunduğu yerden çıkardı. Sağlık ekiplerinin yaptığı incelemede 26 yaşındaki Uğurcan Evcek'in hayatını kaybettiği belirtildi. Yaralı kamyonet sürücüsü ise ambulansta hastaneye kaldırıldı. Kaza sonrası Kuzey Marmara Otoyolu'nun Mahmut Bey istikametinde iki şerit trafiğe kapandı. Trafik ekipleri ulaşımı kontrollü bir şekilde sağladı.
İstanbul'da yolun karşısına geçmeye çalışan bir şahsa harfiyat kamyonu çarptı. Yaralanan şahıs hastaneye kaldırıldı.
Kaza sabah saat 9 sıralarında İstanbul'un Bahçelievler ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre araçlara yeşil ışık yandığı sırada yolun karşısına geçmeye çalışan bir yayaya hafriyat kamyonu çarptı. Çarpmanın etkisiyle adam metrelerce savrularak yere yığıldı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kanlar içinde yerde yatan yaralıya ilk müdahaleyi yaptı. Yaralı, ambulansla Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Diyarbakır'da akaryakıt istasyonunda park halindeki pamuk yüklü tır alev aldı. İtfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle neyse ki yangın büyümeden söndürüldü.
Diyarbakır'ın Çınar ilçesinde henüz belirlenemeyen bir nedenle park halindeki tırın dorsesinde bulunan pamuklar bir anda tutuştu. Kısa sürede büyüyen alevler istasyon çalışanlarını ve çevredeki vatandaşları panik içinde bıraktı.
İtfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesi sonucu yangın, yakıt pompalarına sıçramadan kontrol altına alınarak söndürüldü. Olayda can kaybı yaşanmazken tırda maddi hasar meydana geldi. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için inceleme başlatıldı.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde kamyon ile elektrikli bisikletin çarpışması sonucu ağır yaralanan 52 yaşındaki Mehmet Çelik 7 günlük yaşam mücadelesini ne yazık ki kaybetti.
Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde iddiaya göre Mehmet Çelik'in kullandığı elektrikli bisiklet ile sürücüsü henüz belirlenemeyen kamyon çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle elektrikli bisiklet kamyonun altında kaldı. Kazada bisiklet sürücüsü Mehmet Çelik ile arkasında yolcu olarak bulunan Ahmet S. ağır yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları ambulansla Suruç Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yoğun bakımda tedavi altına alınan 52 yaşındaki Mehmet Çelik, 7 gün süren yaşam mücadelesini kaybetti. Ahmet Sey'nin ise tedavisinin hastanede sürdüğü öğrenildi. Kazanın ardından jandarma ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Bölge sakinleri aynı noktada sık sık benzer kazaların yaşandığını belirterek kavşakta yeterli güvenlik önlemi bulunmadığını dile getirdi. Vatandaşlar kalıcı trafik düzenlemesi yapılması çağrısında bulundu.
Her gün kaza oluyor. Kavşağı kötü yapmışlar. Kaza hiç güzel, ters yapmışlar. Örneğin altı üstü yapsalar, köprülü yapsalar daha güzeldi. Buranın mühendisi, mimarı kimse düzgün yapmamışlar. Yani eğer bilir kişi gelsin buraya bir baksın. Eğer o onayı veriyorsa biz de veriyoruz. Yani her gün burada kaza oluyor.
Yani kaçıncı kaza tahmini sizce?
Günlük oluyor. Günde en az da bir kere kaza oluyor örneğin.
Yetkililerden talebin nedir?
Ya yetkililerden güzel bir şey yapsınlar. Gelsinler baksınlar buraya yani. Burada böyle olmaz burası böyle.
İstanbul'da BEDAŞ'a ait yeraltı elektrik kabloları patlayarak alev aldı. Yanan kabloların sıçradığı park halindeki otomobil kısa sürede küle döndü.
Olay, İstanbul'un Küçükçekmece ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Boğaziçi Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi'ne ait yeraltı elektrik kabloları henüz belirlenemeyen bir nedenle aniden patladı.
Patlamanın ardından kabloların bulunduğu noktadan yoğun duman ve alevler yükseldi. Kısa sürede büyüyen alevler yol kenarında park halinde bulunan bir otomobile sıçradı. Araç dakikalar içinde alev topuna döndü. Yangını görerek müdahale etmeye çalışan esnaf Hanifi Çınar, Boğaziçi Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ekiplerinin olay yerine geç geldiğini öne sürdü.
Bir baktım duman çıkıyor. Geldim aracın yanına, altta elektrik şase yapıyordu. Camı kırıp arabayı kurtaracaktım, kurtaramadım. Onun için elektrik alev alınca arabayı götürdü, daha yaklaşamadım. Geldi, BEDAŞ hiç gelmedi. İlk önce itfaiye geldi. İtfaiye söndürmeyince sonra da bir buçuk saat sonra BEDAŞ geldi. Evet, yeraltı kabloları aracı tutmuştur. Burada zaten kalın bir kablo geçiyor, arkadaşlar biliyor. Yılda en az 10 sefer şey yapıyor, arıza veriyor. Bu yıl içinde 4-5 sefer aynı şekilde hep biz şahit olmuşuz bizzat. Elektrik kesintileri yaşıyoruz. 4-5 gün boyunca elektriklerimiz yok. O sıkıntılarla hep karşı karşıyayız. O gün de bir gündü işte. Adama zarar verdiler, adam malını mahvettiler. Elektrik dolayısıyla aracı kurtaramadık. Yoksa aracı burada biz 100 tane esnafız. İlla ki birimiz bu aracı kurtarır. Elektrikte dolayı korkuda yaklaşamadık.
Olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek kısa sürede kontrol altına aldı. O anlar çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Türkiye genelinde düzenlenen kaçak alkol operasyonunda 13 yasa dışı imalathanenin deşifre edildiğini, 179 şüphelinin ise yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, 81 ilde kaçak ve sahte alkollü içki üretimi satışına yönelik geniş çaplı bir operasyon gerçekleştirildiğini duyurdu. Emniyet Genel Müdürlüğü, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele ekipleri tarafından yürütülen operasyonlarda, yasa dışı üretim yapılan 13 imalathane deşifre edildi. Operasyonlar kapsamında toplam 30.836 şişe sahte ve kaçak alkollü içki, 16.888 litre etil alkol ve 4.564 litre sahte alkol ele geçirildi. Olayla bağlantılı 179 şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptığı açıklamada şöyle konuştu. Bu ürünleri ele geçirerek sahte ve kaçak alkol üretimiyle vatandaşlarımızın canına ve sağlığına zarar verilmesini engelledik. Sahte alkol üretimi sadece bir suç değil, toplum sağlığını tehdit eden ölümcül bir tuzaktır. Bu ürünleri piyasaya sürenler hem vatandaşlarımızın sağlığını hem de hayatını hiçe saymaktadır. Lütfen şüpheli durumları 112 acil çağrı merkezimize bildirin. Biz gereğini yaparız.
Ele geçirilen ürünler, halk sağlığını tehdit eden yüksek riskli kimyasal maddeler içerdiği gerekçesiyle imha edilmek üzere muhafaza altına alındı.
Adıyaman Asayiş ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından silah kaçakçılığına yönelik geniş çaplı bir operasyon düzenlendi. Çok sayıda şahıs gözaltına alındı.
Operasyon Adıyaman merkezli olmak üzere Malatya ve Şanlıurfa illerini de kapsadı. 4 Kasım'da eş zamanlı olarak düzenlenen baskınlarda 28 şüpheli gözaltına alındı. Geniş güvenlik önlemleri altında yapılan aramalarda örgüt lideri olduğu öne sürülen EU isimli şahsın da aralarında bulunduğu şüphelilerin piyasaya yasa dışı yollarla silah arz ettiği tespit edildi. Ekipler yaklaşık 3 ay süren fiziki ve teknik takip sonucunda örgütün 34 kişiden oluştuğunu, şüphelilerden ikisinin cezaevinde bulunduğunu belirledi. Gerçekleştirilen aramalarda 40 adet ruhsatsız av tüfeği, 26 adet kayıtsız kuru sıkı tabanca, 16 adet ruhsatsız tabanca, 434 adet fişek, 48 adet av kartuşu, 7 adet bıçak, 2 adet torna makinesi, 1 adet kılıç ve 633 paket kaçak sigara ele geçirildi. Yakalanan şüpheliler suç işlemek amacıyla örgüt kurmak ve 6136 sayılı kanuna muhalefet suçlarından adliyeye sevk edildi. Soruşturmanın Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde çok yönlü olarak sürdüğü öğrenildi.
Ve bu haberle ana haber bültenini burada noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Yarın yeniden görüşünceye dek yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu akşamlar. Bizden sonra saat 21.15'te İsmail Bayram arkadaşımızın sunacağı Urfa'nın Nabzı programını da kaçırmayın diyoruz. Yeniden görüşünceye dek mutlu akşamlar.
Dağına, taşına, suyuna, havasına, canım feda güzel yurduma. Her yanından ses gelir, türkülerle süslenir bir başka.
Hayata değer katan Serhatlı Yapı Denetim sundu.